Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Gazilerimize ve şehitlerimizin emanetlerine sahip çıkmak ve toplumda kendilerine yaraşır bir hayat seviyesi sağlamak devlet ve millet olarak hepimizin vazifesidir. Ancak gazilerimize ve şehit ailelerine sağlanan imkan ve haklarda onları ayrıma tabi tutan, mağdur eden birçok uygulama bulunmaktadır. Hükümet tarafından KHK ile yapılan düzenleme sonucu 15 Temmuz melun darbe girişiminde şehit düşen ve malul olan kardeşlerimiz ile yıllardır terörle mücadelede şehit düşen ve malul olan kardeşlerimiz için bağlanan aylıklar ve ödenen tazminatlar arasında çok ciddi farklar bulunmaktadır. Şehitler ve gaziler arasında ayrım yapılması gönülleri yaralamıştır. Türk milleti için şehitler nurlanmış, gaziler onurlanmış kahramanlardır. Onlar arasında ayrımcılık yapmak asla kabul edilemez. Bu yanlışlık derhal düzeltilmeli. 667 sayılı KHK ile yapılan düzenlemeden terörle mücadele kapsamındaki şehit ve gazilerimiz de yararlandırılmalıdır. Şehitlerin ve vefat eden gazilerin ana ve babalarına bağlanan aylık her biri için asgari ücretin net tutarından az olmamak üzere artırılmalıdır. Şehit çocuklarının hepsine iş hakkı verilmelidir. Şehit ailelerine sağlanan ÖTV'siz araç alma imkanından terörle mücadelede gazi olanlar da yararlandırılmalıdır. Maluliyetlerinden dolayı çalışma ortamında sıkıntı çeken gazilerimize 3600 günde emekli olabilme hakkı verilmelidir. Kore ve Kıbrıs gazilerimizin yıllardır çözüm bekleyen sorunları vardır. 1005 sayılı kanuna göre muharip gazilerimizden sosyal güvencesi olmayanlara net asgari ücret, sosyal güvencesi olanlara 6503 gösterge rakamı üzerinden aylık bağlanmaktadır. Buna göre bir muharip gazimize 630 lira, diğerine 1366 lira düzeyinde farklı şeref aylığı ödenmektedir. Muharip gazilerimize şeref aylığı ödenmesinde aylık bağlama gerekçesi olan vatana hizmet kriteri dışında bir kriterin esas alınması suretiyle şeref kriterinin farklılaştırılması kabul edilemez. Muharip gazilerimiz AKP hükümetinin kendilerini adeta az şerefli çok şerefli gibi bir ayrıma tabi tuttuğundan şikayet etmektedir. Muharip gazilerimizin çoğuna devlet övünç madalyası verilmemiştir. Kore gazilerine Kore hükümeti tarafından madalya verilmiş ancak ülkemizce verilmemiştir. Kıbrıs gazilerinden madalya ücreti alınmaktadır. Ayrıca muharip gaziler faizsiz konut kredisinden ve diğer bazı haklardan yararlanamamaktadır.
Muharip gazilerimizin gelir ve iş durumuna bakılmaksızın hepsine aynı tutarda şeref aylığı bağlanmalı, kendilerinden madalya için para istenmesi ayıbı ortadan kaldırılmalı ve tümüne onurla ve gururla taşıyacakları madalyaları verilmelidir. Muharip gazilerimiz de faizsiz konut kredisinden yararlanabilmeli ve engelli aylıkları kesilmemelidir. Ordu ve polis vazife malulü gazilerimiz de mağduriyet yaşamaktadır. 2013 yılında vazife malullerin aylıklarında iyileştirme yapılarak %25 zam verilmiştir. Ancak rütbeli ordu ve polis vazife malulleri maalesef bu artıştan yararlanamamıştır. Ayrıca memur olarak çalışanların da aylıkları kesilmektedir. Ordu ve polis vazife malulleri de %25 maaş artışından yararlandırılmalı ve çalışmaya başladıklarında aylıkları kesilmemelidir. Diğer taraftan terörle mücadelede malul sayılmayacak derecede yaralanan, malul sayılmayan gaziler hiçbir haktan yararlanamıyor. Özellikle de kendilerine gazilik unvanı verilmemesinden dolayı büyük üzüntü duyuyorlar. Terör mağdurlarına %40 sakatlık oranıyla aylık bağlanırken %40'ın üzerinde sakatlık oranı olan ama malul sayılmadığı için aylık bağlanamayan gazilerimiz bulunmaktadır. Sağlık sorunları devam eden bu arkadaşlarımızın katılım payı muafiyetleri bile yoktur. Terörle mücadelede büyük kahramanlık gösteren malul sayılmayan gazilerimize öncelikle onurla taşıyacakları ve çocuklarına gururla anlatacakları gazilik madalyası verilmelidir. Kimseye muhtaç olmadan hayatlarını devam ettirebilmeleri için aylık bağlanmalı, öncelikli iş hakkı tanınmalı, serbest seyahat kartı ve faizsiz konut kredisi hakkı verilmeli, özellikle de sağlık hizmetlerinde katılım payı muafiyeti tanınmalıdır. Türk milletinin